Ben iyice ıslattım. Şöyle. Bazılarını kırılmadan sorun değil. Bu şekilde seçiyoruz. Şimdi bunları da buradan açacağız. Bu şekilde şimdi yapacağız. Rattan cam tepsimizin yapımına başlıyoruz. Bunun için bu şekilde 44 tane 80 santim uzunluğunda çubuklarımı kestim. Güzel bir şekilde ıslattım. Her birini 11-11 olacak şekilde 4 gruba ayırdım. Ayırdığım bu grupların orta noktasını bu şekilde buluyorum. Daha sonra bu şekilde orta noktamız neresiydi? Burasıydı. Şuraya gelecek şekilde. Çubuklarımız fazla olduğu için kontrol etmek zor olacak. Ama sonra düzelteceğiz. Şimdi bu üstteydi. Bunun orta noktası burası. Bu şekilde bunu yere alıp masanın üzerinde yönlerini düzeltiyoruz. Hepsini düz bir şekilde, üst üste gelmeyecek şekilde konumlandırıyoruz.
Bakın hepsini düzgün bir şekilde konumlandırdım. Burada iple de bu şu an göstereceğim şeyi iple de yapabilirsiniz. Ben bunun için 2 milimlik bir rattan kor ıslattım. Bununla daha sonra işimiz olmayacak aslında. Ama yerleştiriyorum. Rahat bir şekilde örebilmek için yapıyorum. Bununla işimiz olmayacak daha sonra. Normal boş başlama tekniğinde yaptığımız gibi bir alt bir üst şeklinde iki sıra gideceğim. Bırakacağım. Görüyor musunuz? Üst üste geliyor. Her ne kadar düzeltsek de çubuk sayısı fazla olduğu için bu işlemi o yüzden yapıyorum. Evet, şimdi örmeye başlıyoruz. En dikkat etmemiz gereken nokta burası. Bakın bu grup altta, diğer grup üstte. Hemen ilk grubumun, alttaki grubumun solundaki rattan koru aldım. Diğer grubun solundakiyle örüyorum. Tepsimiz 35 santim çapında. Burada oluşturduğumuz çemberin çapı 30 santim olması gerekiyor. İlk sırada kılavuz olmadan ördüğümüz için düzgün olmayabilir. İkinci sıra bittikten sonra onu düzeltiyoruz. Bakın yine ilk grubumun solundakini ve diğer grubumun solundakini aldım. Evet, bakın bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi yine hemen yanındaki grubun solundan diğer grubun da solundakini alıyorum. Bu şekilde çapraz çapraz bütün sırayı bitiriyoruz. Burada başladığımız noktaya geldik.
Bakın. Bunu böyle arada bırakıyorum. Bir sıra daha öreceğiz. Ondan sonra bunları böyle tek tek düzelteceğiz. Böyle bu şekilde. Bir sıra daha ördükten sonra bakın burada şekil bozuklukları var. Şöyle nasıl yapacağız? Bu şekilde. Şurada biraz içe çökme var. Yani gözünüze bu yuvarlak daireyi oluşturana kadar elinizle düzeltiyorsunuz. Burada rattanım bitmişti. Ekliyorum alttan. Bu şekilde sırayı dolaşıyoruz. Şimdi burada bakın. Şunlar. Bunları elimizle düzeltiyoruz. Şu ikisinin arasında açıklık kaldı. Ne yapıyoruz böyle? Bu şekilde düzeltip iki sıra daha öreceğiz.
Evet, her bir grubumuzu üçledik bu şekilde. Daha sonra bunları şu şekilde tırnak atıp yukarı yönlü büküyoruz. Bu şekilde tırnak atıp yukarı yönlü hepsini bükeceğiz. Artık bunları kesiyoruz. Kestikten sonra bolluk kalmasın diye böyle arkadaşlar bunları bu şekilde düzeltiyoruz. Şimdi camımızı yerleştiriyoruz. Üzerine ağırlıkla çalışalım. Ben böyle streçle sardım. Camımız çizilmesin diye bu şekilde bırakıyoruz. Şimdi burada yine ikili burguyla bakın. Bir tanesini buraya yerleştirdim. Bir tanesini buraya. Yukarı yönlü bükerek örüyoruz. Bu şekilde bütün sırayı dolaşıyoruz. 4 sıra ördük. Şimdi bakıyoruz, camımızı yerleştiriyoruz olmuş mu diye. Evet, ölçü yeterli. Şimdi 44 adet çubuğumuz vardı. Her birinin orta noktasına birer tane daha ekleyeceğiz. Bu yüzden 44 tane daha çubuk kestim.
Çubuklarımızı yukarı yönlü çevirdikten sonra 3 sıra ördük. Burada bitiriyoruz. Bu noktada başlamıştık. 3 sıra örüyoruz sadece yukarı büktükten sonra. Şimdi bakın. Bunu alıyorum. Yatırdım. Biraz boşluk verdim. Aldım. Yatırdım. Şimdi bu noktada ben bu iki işlemi aynı anda götürüyorum. Bakın bunu arkaya attım. Elimle bastırdım. Bunu aldım. Üstüne. Bunu aldım. Hemen üstünden arkaya atıyorum. Bunu aldım. Üstüne attım. Gördünüz mü bu şekilde?
Şimdi geldik, bunları da buradan geçireceğiz. Şimdi burada yapacağımız işlem. Bunu aldık. Burada kese kese ilerliyoruz. Kesiyoruz. Hemen bunun arkasından atıyorum. Aldım. Kestim. Arkaya attım. Aldım. Kestim. Arkaya attım. Böyle temizleyeceğiz. Yine tabii olmazsa olmazımız pürmüzümüz. Bakın, görüyor musunuz şunları? Bakın.